Arkadaşlar, bugün aslında birazcık masal değerinde bir hikaye anlatmak istiyorum size. Daha da doğrusu yüzlerce hikayelerimiz var. Belki de binlerce hikayelerimiz var ama bugün şöyle bir müşteriyle konuşurken saç yaptığımız müşterilerimizin birkaçından bir örnek vermek istedim. Sonra düşündüm, ay bu kız saç yaptık, yapar yapmaz 3 ay içerisinde nişanlandı. Sonra başkasını düşündüm, tam ona örnek vereceğim derken aa bu müşterimiz de evlendi. Sonra dedim ki başka bir örnek vereyim vesaire derken tabii ki şimdi çok kısa tutmak istiyorum videoyu ama bir baktık ki aslında çoğu müşterimizin kaderi değişti, kariyeri değişti, bekar olanlar evlendi, nişanlandı, çocuk sahibi oldu vesaire vesaire. Biz aslında kaderi değiştiriyoruz. <laughs> Saç dedektifi olarak biz aslında böyle şeyler de yapabiliyoruz. <laughs> Kaderi değiştirmek mi denir yoksa mutluluk yüklediğimiz için saçlarımıza size daha çok iyi geliyoruz ve siz daha kendinizden emin oluyorsunuz. Özgüven geliyor. Tanışmak, belki tanışmaktan çekindiğiniz arkadaşlarla bu sefer daha rahat iletişim kurmaya başlıyorsunuz. Dışarı çıkmak isteğiniz artıyor. Kariyerinizde, iş yerinizde de daha atılgan ve daha belki aktif olmaya başlıyorsunuz. Saç aslında o kadar çok şey yaratıyor ki ve biz baktık sonradan müşterimiz gittikten sonra arkadaşlarla oturduk ve şöyle bir 2-3 yılı bir gözden geçirdik. Baktık ki gerçekten ya biz mucizeler yüklüyoruz saçlarımıza, size yapmış olduğumuz saçlarımıza, ya da gerçekten burada bir sır var. Aramızda kalsın. Saç dedektifi gelen hayallerine kavuşuyor. Takipte kalın. Bye.